Reader at Work 1 kitabının 73. metnindeyiz. Using Electricity. Burada parçamızdaki geçen bir kelimeyle alakalı açıklama yapmak istiyorum. Bu parçada geçen kelime elektrik demektir. Elektrik. Ancak bir de elektrikli anlamı var. Elektrikli. Bu kelimenin İngilizce karşılığı ise elektrik. Bizim Türkçe'de elektrik diye söylediğimiz, yani Türkçe olarak söylediğimiz kelime, yani bu şekilde yazıldığını gördüğümüz zaman bu elektrik değil, böyle anlamamamız gerekiyor. Bu elektrikli, mesela elektrikli araba gibi. Bu ise elektrik anlamına geliyor. İkisinin arasındaki fark bu. Bu da elektrik kullanma diyeceğiz. Our homes, bizim evimiz, are full of X. Full of X ne demekti? X ile dolu demekti. Devices, araçlarla doludur. İki çizgi arasında gelmiş. Devices kelimesini açıklamış. Yani machines, makinelerle doludur. That öyle makineler ki sıfat cümleciği gelecek. Run on çalışır. Electricity, elektrik ile çalışır. Buradaki run on ifadesi bir şeye bel bağlamak anlamında kullanılır. Aynı ne gibi? Depend on veya rely on gibi. Burada on preposition'ın kendi anlamı bel bağlamak diyebiliriz. Yine aynı şekilde de bir de live on vardır. Bu da bir şey ile yaşamaya bel bağlamak anlamına gelir. Mesela ekmek, su ile bir insan yaşama bel bağlar. Bu şekilde hani geçimini bu şekilde veya yaşamını bu şekilde bel bağlar anlamına gelir. Devam ediyoruz. Normalde run çalıştırmak anlamı da var. En basitinden de koşmak anlamı var. Onun bizim konumuzla alakası yok. But ancak we don't use, biz kullanmayız, electricity, elektriği, in our homes, kendi evimizde, only, sadece kendi evimizde kullanmayız. Demek ki başka yerlerde de kullanırız. We need it, biz ona ihtiyaç duyarız. Buradaki it kim? Electricity. Yani elektrik. In schools, okullarda ihtiyaç duyarız. Hospitals, hastanelerde, bankalarda, fabrikalarda ve benzeri yerlerde.
Electricity brings us health and comfort. Elektrik bize ne getirir? Bize getirir. Sağlık ve konfor getirir. For example, örneğin, at home we use it, evde onu kullanırız. For heating electric fires. Neyi yakmak için? Elektrikli sobalar, irons, ütüler, and toasters ve ekmek kızartma makinelerinde için biz o elektriği ne yaparız? Kullanırız. We also use electricity to produce shaft power. Biz ayrıca diyor, also ayrıca elektriği kullanırız. Niçin? To produce, üretmek için. Shaft power, shaft gücünü üretmek için. Power that öyle ki diyor. Yani şimdi açıklıyor. We use to run electric motors. Elektrikli motorları çalıştırmak için kullandığımız şaft gücü. Bu şafttan kastı da bu kamyonların altında böyle bir dönen parça vardır uzun, direkt motora bağlı, oradan da tekerlere bağlı. Yani mil anlamında şaft. Yani bir motorun içerisindeki dönen işte gücü, elektrik gücünü aktarmaya yarayan bir parça. For example, örneğin washing machine, bulaşık makinesi, refrigerator, buzdolapları and mixers ve karıştırıcılar, mikserler use this kind of power. Bu tür bir gücü kullanırlar. Yani bulaşık makinesinin içindeki o çarkı döndüren mil, artık buzdolaplarındaki yine o alet veya karıştırıcılardaki o yine dönen parça aynı güç türünü kullanır. Also vehicles such as subway trains, trolley buses and electric locomotives ve neler gibi örnek verilecek şey, such as örnek kalıbını daha önce söylemiştim. Vehicles örnek verilecek şey, araçlar. Such as'den sonra da örnekler geliyor. Ne tür araçlar? Bu araçlar yeraltı trenleri, yani biz buna şey diyelim, metrolar. Yine bu da trolley bus, bu da raysız tramvay ve elektrikli lokomotifler sahiplerdir. Have motors that run on electricity. Elektrikle çalışan motorlara sahiplerdir.
There are also some very special lamps that produce ultraviolet rays and infrared rays. Ve ayrıca diyor vardır. Bazı özel lambalar vardır. Bunlar ultraviyole ve kızılötesi ışınları üreten çok özel lambalar vardır. We use both rays. Biz her iki ışını da, bu hem kızılötesi hem de ultraviyole ışınını kullanırız. In medical treatments. Tıbbi tedavilerde kullanırız. One of the most valuable and important uses of electricity is. Bakın buraya kadar subject. Elektriğin en önemli ve en değerli kullanımlarından birisi nedir? In producing X-rays. X-ray üretimindedir. When we look at an X-ray, biz X-ray'e baktığımız zaman we can see the inside of the human body. İnsan vücudunun içerisini görebiliriz. And in this way, ve bu yolla the physicians, doktorlar, or doctors, bakın yine şimdi bunu açıklamak için söylemiş. Or buradaki ipucumuz, bunu açıklayan kelime doktorlar can give a more accurate, ne yapabilirler? Daha fazla doğruluk verebilirler. That is, yani correct, doğru. Ne doğru? Diagnosis, doğru teşhis verebilirler. Of an illness, bir hastalığın teşhisini daha doğru verebilirler. Teşhis koyabilirler anlamında. Accurate dedi, altı çizili. Bunun manasını açıklamak için that is dedi. Yani dedi correct dedi. Yani yine doğru anlamında. Bu kelime birbirini açıkladı. In other words, diğer bir deyişle, when a doctor looks at an X-ray, he can tell you what kind of illness you have. Bir doktor X-ray cihazıyla baktığında o ne yapabilir? Senin hangi çeşit bir hastalığa sahip olduğunu söyleyebilir şeklinde son cümlemizde çevirecektik. Alıştırmalarına bakalım. Birinci satırdaki devices kelimesi means anlamına gelir. Ne anlamına gelir? Machines, araç, Makineler anlamına gelir. İpucumuz nedir? İpucumuz da bu iki tırnak arasındaki yerdir. 15. satırdaki physicians kelimesi doktorlar manasına gelir. İpucumuz ise or kelimesidir. 15. satırdaki accurate means correct diyeceğiz. İkisi de doğru anlamına gelir ve ipucusu that is yani kelimesidir. Which devices use electricity to produce heat? Hangi aletler sıcaklık üretmek için elektrik kullanır? Electric fires ve irons, ütüler ve elektrik sobaları diyebiliriz. Which vehicles use shaft power? Hangi araçlar mil gücü, şaft gücü kullanır? Subway trains ve trolley buses diyebiliriz. Complete the sentences. A physician, bir doktor, can look at an X-ray. X-ray'e bakabilir. And diagnose ve teşhis edebilir, bu verb. An illness, bir hastalığı, obje. Because çünkü an X-ray shows, bir X-ray gösterir, the inside of human body, İnsan vücudunun içerisini gösterir şeklinde. Yine burası subject, burası verb, cevabımız da obje. Devam ediyoruz. Başka, washing machines and refrigerators are devices, araçlardır. Which öyle araçlar ki we use, biz onları kullanırız, at our homes, evimizde kullanırız. Evimizde kullandığımız araçlardır şeklinde çeviriyi yapabiliriz. 73. metni de burada bitirdik kıymetli dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.